Evet, sizlerden gelen sorulara öncelik verip böyle haftada bir kere cevaplamaya çalışıyorum. Birkaç soruyu birden burada ele alacağız. Bugünkü konumuz nöral tüp defekti ve folik asit kullanımı. Bir izleyicim, takipçim sormuş, folik asit alıyorum, nöral tüp defekti bir bebeğim oldu ve sonlandırıldı. Ne zamana kadar kullanayım? Şimdi şöyle, böyle bir şey olduğu zaman nöral tüp defekti en büyük sorun folik asit eksikliği olabilir. Bu yüzden de yüksek doz folik asit veriyor idik. Hala öyle ama şimdi artık e, aktif folik asit içeren preparatlar var. Tabii burada isim veremem, ilaç ismi, ama e, folik asitin aktif formu, yani metabolize edilmeden etki edecek, vücuda girince etki edecek formunu verdiğiniz zaman zaten daha yüksek doz kullanmanıza gerek kalmayacaktır. E, ama yine de e, yüksek doz bir folik asit verilmişse de onu kullanmaya devam edin. İki ay kullandıktan sonra tekrar gebelik deneyebilirsiniz ve gebelik sürecinde de ilk üç ayda yine kullanmaya devam etmeniz gerekiyor. Eğer belli bir folik asit eksikliği ya da folik asit metabolizmasının metabolizmasının işleyişinde sorun yaşayan ya da bununla ilgili genetik bir e, trombofilisi olan hastalarda, ki bu bazı gen e, ölçümleriyle ortaya konabilir, bunların zaten daima folik asitin aktif formunu kullanmaları gerekiyor. Bunu her zaman ayırt edemeyeceğimiz için de artık bugün günümüzde gebelik öncesi kullanılan ilaçlar, bu folik asit preparatlarının hemen hemen hepsi artık aktif folik asit formunda üretiliyor. Bu birincisi, yani iki ay öncesinde gebelikten önce kullanıp bu şekilde tekrar gebelik denenebilir bir nöral tüp defekti terminasyon sonrasında. Başka bir sorumuz da yine sezaryenle doğum yapmış ama karnında bebeğini kaybetmiş, maalesef çok üzücü bir anne adayımız. Tekrar ne zaman gebe kalıp kalamayacağını ya da altı ay sonrasında gebe kalabilir miyim diye soruyor. Tabii elbette ki biz sezaryen doğumlarda arada geçen sürenin, yani ikinci gebeliğin iki yıldan önce olmasını çok tavsiye etmiyoruz. Ama tabii bu özel bir durum. Çok iyi anlıyorum bu annelik özlemini, annelik, anne olma isteğini. Hele hele böyle bir şey yaşandıktan sonra insan çok beklemek istemiyor. O yüzden altı aylık bir kullanımdan sonra, daha doğrusu altı ay ara verdikten sonra tekrar folik asit başlayıp bunu yine iki ay kadar kullanıp ondan sonra gebelik denemenizde bir sakınca olmayacaktır diye düşünüyorum. Her şeyin sorunsuz ve sağlıkla geçmesini dilerim. Umarım cevaplayabilmişimdir sorularınızı. Beni izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum.